Ne yiyorsun sen öyle?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yiyorsun?
Pırasa ekmek.
Pırasa ekmek mi?
Aynen.
Kendin mi ürettin bunu?
Aynen kendi bahçe pırasa.
Kız çiğ pırasa yenir mi?
Aynen çok güzel çatır çatır.
Ya bana da versene, ben de yiyeyim.
Yemesi. Aynen. Bak burası ağzıma sürmedim. Bakabilirsin.
Yiyeyim.
Şurada koy şey bak. Buyda ekmeği.
Ne ekmeği?
Ekmekten çok, çok tatlı oluyor pırasa. Buyda ekmeği, buğday.
Ama buğday. Bu biraz şey gibi kız.
Tabii. Nasıl?
Yeşil soğan gibi.
Ee, yeşil soğan gibi pırasa o. Ekmekten yemesi güzel oluyor.
Sen bana şimdi bunu niye yedirdin? Soğan kokacağım.
Kokarsa kokar, boş bir şey olmaz, ne olacak?
Bu soğan.
Maydanoz çiğnesi, maydanoz.
Bir dakika, bu soğan mı pırasa mı?
Pırasa, pırasa, bak bundan.
Ama soğan tadı geliyor.
Değil, pırasa bu.
Ben ömrümde ilk defa
Bizim köy pırasamız bu. Bak biz kendimiz yetiştiriyoruz bunu, dikiyoruz.
ben ilk defa yiyorum şey pırasa çiğ çiğ.
Çok faydalı, ye.
Abla senin adın ne?
Gülcan.
Gülcan abla, bu kadar ekmek yersek kilo alırız ya.
Evet. Aa, zaten oluyor işte böyle çok iyi. Bana şeker var. Şimdi bak.
Ot yiyelim, ot yiyelim.
Baktım şimdi karnım öyle çiğ dedim. Bir tane pırasanın ekmek isim geldi.
<laughs>
<laughs> Vallahi. Ne yapayım?
Ay Gülcan teyze.
Duramayayım ki, ekmek yemeyince duramayayım ben işte. Hemen yüreğim bayıl var ya.
Ya.
Şeker beni çok çok acıktırıyor.
E, eşin nerede Gülcan teyze?
Evet. Evde.
Niye o evde?
Evde işlere bakıyor da ne yapsın? Sabah kalkar her şeyimi yapar böyle beraber toplarız.
Oh oh.
Beni buraya getir ya. Akşam almaya geliyor. Yardımcı oluyoruz.
Sen ben gibi güzel kızım konuşanlardansın.
Ya.
Ha.
Vallahi.
Ya sen ne tatlısın kız.
E, sen de çok tatlısın. Ay.
Yerim seni.
<laughs> Çok seviyorum. Vallahi tam benim kafadan.
Ya yerim seni.
Yemin ediyorum.
Adın ne senin aşkım?
Gümüş, dişler yok ama.
Bir şey olmaz.
Gümüş Köroğlu.
Bir şey. Ben de yeni yaptırdım Gümüş teyze.
Çok güzel bir bayansın.
Çok güzelsin de ya.
Kesin bir şeytana uyma. Şey, o kötülerden seni korusun.
Ya. Amin. Allah hepimizi korusun teyzem benim.
Çok seviyorum. Neyse biz artık belirli bir yaşlara geldik. Bize bakılamaz ama sen çok güzel.
Ya yerim seni.
Ay canım benim, canım, canım, canım.
Bir tanem benim ya.
Güzel kızım benim. Vallahi seninle her zaman ölünce de yemin ediyorum senin gibi kızım olsaydım veya gelinim olsaydım yaşamak ister.
Allah sizi...
Sen çalışan bir bayansın. Eşim de çalışacak. Her şey üstüne düşene.
Evet.
Ben gelirsem ben karnımı doyururum, kocam gelirse kocam karnını doyuracak. Ben onu her anda bir şey ama yolunda mıyım? Şuna karşıyım. Ben otururum bir bayan olarak. Oturup ki eşim sen karnını doyuracaksın, onu yemem. Ama eşim çalışırsa ben çalışırsam benim eşim beni mecbur koyamaz.
Doğru, eşitlik var.
Herkes işte aynı. Vallahi katılıyor.
Tabii ki.
Ha ben güzelim deyip de ben oturan da adamı sen işiyim onu da demem yani. <laughs> Yavrum benim. Güzel kızım benim, güzel kızım.
<laughs> Ay canım benim.
Allah hepinizi ayağına taş değmesin.
Amin, amin, amin.
Hemen güzel kızım.
Gümüş teyze az önce dedin ya, sen de benim kafadansın.
Haşem. Evet.
Benim kafamda ne var da senin kafanda o var?
Konuşmalısın ya.
Ha.
Konuşmalı olduğu için öyle beğeniyorum.
<laughs>
Konuşan insanları çok seviyorum.
Kolay gelsin teyzeciğim.
Sağ ol canım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın teyzeciğim?
İyiyiz yavrum, Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Ay sen ne tatlısın ya. Seni yerim minnoşum.
<laughs> Sen kadar güzel değilim, sen benden güzelsin.
Senin gençliğin kim bilir ne can yakmıştır.
Güzeldim ha. Hayır, yakmadı.
Yakmadı mı?
Hayır.
Adı ne teyze?
Ayşe.
Ayşe teyze, gençliğinde nasıl evlendin peki yakmadıysan herifi?
Tabii adama yandım yani, bir adama yandım.
Ha sen yandın, o sana yanmadı mı?
Yandı yandı, yanmaz mı?
Kaç yaşında evlendin?
yirmi üç yaşındaydım.
Nerede tanıştın amcayla?
Burada.
O da buralı mı?
Evet.
Akraba mısınız?
Hayır.
E nereden buldun?
İki ayda çalışıyordu. Bir arkadaş yüzünden yani öyle oldu. Bulduk birbirimiz.
Ha, istemeye geldiler mi?
Evet. Üç gün düğünüm oldu.
Üç gün. Oo, pek havalısın hayatım.
Eskiden öyle düğün. Eskiden öyle düğünler çok oldu.
Buradaki kadınlar hep çalışıyor ama.
altmış sekiz yaşındayım. Ta halen de çalışıyorum yani.
Maşallah ya, maşallah sana. Peki bunlarla kim uğraşıyor? Sen tek başına mısın?
Ya benim beyim var, emekli o da. İkimiz beraber yapıyoruz işte.
E amcayla aran nasıl peki Ayşe teyze?
İyiyiz. Biz elli sene oldu evleneli.
İyi ki evlendim diyor musun?
Yok demiyorum artık şimdi kışkıyım biraz. <laughs> Yaşa, yaşlı insan kısıyor kızım adamlardan.
Niye? Aa, niye huysuzluk mu yapıyor?
Yok yapmaya da bilmiyorum işte. İste, istemiyor insan yaşlanınca adamları belki. Çok.
Tutumlu musun Ayşe teyze?
Evet tutumluyum.
Para harcamaz mısın?
Harcarım yani, olmayan yerleri harcamam ama olan yeri harcayacaksın tabii yani, ne lazım.
Senin için olan şey ne mesela? Neye para harcarsın?
Yiyecek şeyleri.
Yeme içme olsun.
Giyecek de alırım yine tabii yani.
Ha.
Kızım.
Ay Ayşe teyze, ben de giyim çok seviyorum. Böyle rengarenk olsun, bayılırım ya.
Çok çok güzelsin ama.
Ya sen daha güzelsin aşkım.
<laughs> Sen güzelsin aşkım.
Bak sen de benim gibi böyle rengarenksin.
Yok ben burada yani belki bugün iyi değil, yaz günü gelse diyeyim, belki güzel göreyim ben de.
Ya daha mı süslü oluyordun?
Evet.
Ha.
<laughs> Şimdi kış da biraz şey etti.
Bu önündekiler ne Ayşe teyze?
Önlük, önlük cüzdanlarım.
Bunlar para mı? Paraları ortaya atalım Ayşe teyze.
Evet. Armut bahçemden, töngel bahçemden, ceviz bahçemden. Hepsi bahçemden, yer elması bahçemden yani.
Helal olsun.
<laughs> Sağ ol.
Bravo. Ayşe teyzeciğim, Amasralı kadınlar şifa dağıtıyorlar efendim.
Allah razı olsun.
Gördüğünüz gibi kendileri yetiştiriyorlar, kendileri satıyorlar, güzel güzel anlatıyorlar, çalışıyorlar. Ev iş demeden ekmek parası diyorlar. Vallahi bravo ya. Sizlerden örnek alıyorum daha çok çalışmaya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.